Ukraynalı yetkililer pazartesi gününden itibaren Rus işgalcilerin yeni bir taarruza başlayacağını ve kendi ordularının hazırlık yaptığını belirtiyor. Ukrayna lideri Vladimir Zelenski'nin danışmanı Oleksiy Arestovich, ülkesinin ikinci büyük kenti Harkov çevresinden püskürtülen Rus birliklerinin Donbas bölgesine kaydırıldığını söyledi. Ruslar Nisan ayı ortasından bu yana Donetsk ve Luhansk'ta ayrılıkçıların kontrolünde olmayan bölgeleri işgal etmeye çalışıyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Pazar günü on yedi Rus saldırısının püskürtüldüğünü ve aralarında helikopterlerin de bulunduğu on bir Rus ekipmanının yok edildiğini duyurdu. Ukraynalılar çatışmaların yoğunlaştığı İzyum'dan Rus işgalcileri geri çekilmeye zorluyor. Rusların İzyum'u kaybetmesi ana sevkiyat rotasının Ukraynalıların eline geçmesi anlamına geliyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı videoda yüz yirmi yedinci Tugay askerlerinin sarı-mavi renklerdeki taşı sınıra kadar taşıdığı ve diktiği görüldü. Video kaydında Ukraynalı askerlerden birinin "Yaptık, buradayız" dediği duyuldu. Harkov valisi Oleh Sinegubov ise sıfır noktasına kadar ilerleyen askerlerin sınıra yeniden işaret koyduğunu söyledi. Ukrayna birlikleri son haftalarda Harkov çevresindeki yerleşimleri birer birer Ruslardan kurtardı. Rus topçularının Harkov'u hedef alan atışları tamamen kesilmese de önemli ölçüde azaldı. İngiltere Savunma Bakanlığı istihbaratı Rus birliklerinin Moskova'nın belirlediği takvimin oldukça gerisinde olduğunu kaydediyor. İngilizlere göre Ruslar kara muharebe güçlerinin üçte birini Ukrayna'da yitirmiş olabilir. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı Moskova'nın planladığı gibi gitmiyor dedi. Ukrayna savaşı kazanabilir diyen NATO yöneticisine göre Donbas'taki Rus saldırısı hızını kaybetti. On yıllardır tarafsız kalmış iki İskandinav ülkesinden beklenen resmi açıklamalarsa pazar günü geldi. Finlandiya Devlet Başkanı Sauli Niinisto ve Başbakan Sanna Marin birlikte kameralar karşısına geçti. Helsinki yönetiminin NATO'ya üyelik başvurusunda bulunacağını resmen ilan etti. Söz konusu kararın nihai olarak Finlandiya parlamentosu tarafından onaylanması gerekiyor. Başbakan Marin birkaç gün içinde parlamentonun kararı onaylamasını umut ettiğini söyledi. İsveç'te ise iktidar partisi Sosyal Demokratlar NATO üyeliği için çalışmaya karar verdiklerini yazılı açıklamayla duyurdu. Parti buna karşın İsveç'te nükleer silah ya da NATO üssü istenmeyeceğini belirtiyor. B B C'den Maddie Swaich, Sosyal Demokratlar tarafından alınan söz konusu kararının İsveç'in iki yüz yıl içinde ilk kez askeri tarafsızlık konumundan uzaklaşmasının yolunu açması yönüyle tarihi bir önemde olduğunu aktarıyor. Finlandiya ve İsveç'in üyelik sürecini birlikte yürütmesi bekleniyor.
NATO'nun önemli üyesi Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in ittifaka kabulünde bazı çekinceleri var. Ankara, iki İskandinav ülkesinin terör örgütlerine verdiği desteğin sona ermesini istiyor. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, hafta sonu Almanya'da gerçekleşen Dışişleri Bakanları toplantısında yaptığı açıklamada bir uzlaşma yolunun bulunacağını söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise NATO'nun genişlemesine karşı olduğumuz için değil, teröre destek veren ülkelerin müttefik olmaması gerektiğine inandığımız için karşıyız diye konuştu. Finlandiya Devlet Başkanı Niinisto, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeye hazır olduğunu açıkladı. İsveç ise Ankara'ya bir heyet gönderiyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali tüm dünyada dengeleri bozdu. Zaten bunun için düşünülen ve yapılan bir operasyondu. Ancak sonuçları itibarıyla Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını sollayacak gibi durmakta. Putin'in Ukrayna kararı ve yaptığı eylemler Avrupa'yı titretti. Bu korku NATO'nun geri gelmesine yol açtı. Son olarak da İsveç gibi, Finlandiya gibi ülkeler NATO üyesi olmak için yola çıktı. Türkiye tatlı bir defans yaparak konunun genleşmesine neden oldu. Ancak dengenin değişeceğini gösteren asıl oyuncuysa bu iki ülkenin dışındaki İsviçre'ydi. Ukrayna NATO'ya girecekti, istiyordu, haklıydı. Rusya da bunu milli güvenlik sorunu olarak gördü. İmzalar atılmadan ordusunu yolladı. Daha önce defalarca yazdım. NATO üyesi bu kadar ülke vardı. Neden ses çıkarmıyordu? NATO bir ülkeyi üye yaparken Moskova'ya mı soracaktı? Eski Sovyet ülkeleri bile NATO'ya giderken neden tepki verilmiyordu? Eğer mesele Ukrayna ile aradaki sınırsa, şimdi NATO'ya girecek olan Finlandiya'nın da Rusya ile bin üç yüz kilometre sınırı vardı. Ukrayna'ya ordu yollarken Finlandiya'ya ne yollayacaktı? Şimdi Helsinki'den Saint Petersburg çıplak gözle görülüyordu. Tepki ne olacaktı? Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinisto ve Başbakan Sanna Marin, NATO üyesi olmak Finlandiya'nın güvenliğini güçlendirecektir sözleriyle üyeliği savundu. İsveç de farklı değildi. Macron ve Scholz bu çıkışa anında destek verdi. Başkan Erdoğan ise İskandinav ülkeleri ne yazık ki terör örgütlerinin adeta misafirhanesi gibi sözleriyle bu karara karşı olduğunu dile getirdi. Türkiye elbette bir yandan pazarlık yapacak, bir yandan da dünya nereye gidiyor sorusuna cevap arayacaktı. Çünkü bu sorunun içeriği de fazlasıyla ilgilendiren kısmı vardı. Yine içeriği ilgilendirecek önemli bir adım da İsviçre'ydi. Savaşların dışında kalan, kimsenin gelip rahatsız etmediği, edemediği, rüzgarların başlangıcı olan İsviçre. İsviçre, bin sekiz yüz on beş yılındaki Viyana Konferansı'nda ilan ettiği tarafsızlık statüsünden bu yana hiçbir ülkeyle savaşmadı.
bin dokuz yüz yedi yılındaki Lahey Sözleşmesi'nden bu yana İsviçre uluslararası hiçbir ihtilafa taraf olmadı ve topraklarını çatışmalara taraf olan ülkelere açmadı. İlgili ülkelere silah ve mühimmat vermedi. Birinci Dünya Savaşı'nda da ikincisinde de taraf olmadı. Soğuk Savaş yıllarında bile tarafsızlık sabitti. Hiç sapma yaşanmadı. Rusya'nın Ukrayna işgali İsviçre'de bile işleri karıştırdı. Bir yandan Avrupa Birliği'nin yaptırımları, diğer yandansa tarafsızlık ilkesi ülke içinde basıncı artırıyordu. Bu iklimde İsviçre tam üyelik için olmasa bile NATO'ya yaklaşmak için adımları sıklaştırıyordu. Savunma Bakanı Viola Amherd, Washington'a yaptığı ziyaret öncesi ülkesinin tam üye olmamakla birlikte Amerika'nın önderliğindeki NATO ittifakıyla artık daha yakın çalışacağını bildirdi. Gidilen yerde İsviçre bile taraf olmaya zorlanıyordu. İsviçre çok özel bir alandı. Kimsenin elini sokamadığı bir kara parçasıydı. Derinliklerinde gizler saklıydı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru Alman istihbaratının patronu olan Amiral Canaris, İsviçre'de Amerikalı istihbaratçılarla bir araya geldi. Konu derin ve sarsıcıydı. Canaris, savaşın bittiğini görüyor ve Amerikalılara Berlin'e Ruslar daha önce girecek gibi. Belgeleri ve personelimizi onların kontrol etmesini ve ele geçirmesini istemiyoruz. Gelin bunları siz alın, kontrol sizde olsun teklifi yaptı. Derin operasyondu bu. Hitler konuyu duydu. Dortmund'da dünyaya gelen Wilhelm Franz Canaris, piyano teliyle idam edildi. Köklerinin Yunan'a dayandığını sanan amiral, sanayici Karl Canaris'le Auguste'nin oğluydu. İtalyan kökenliydiler. Mükemmel İspanyolca biliyordu. İngilizlerle savaşıyor, sonra da gidip anlaşıyordu. Yerine gelen Gehlen de Amerika'yı büyütüyordu. Değişen bir şey yoktu. Alman istihbaratı içeriden Amerika'yı tutup ülkelerine çekiyordu. Şimdi tansiyonun tavan yaptığı bu dönemde de en önemli merkezler yine istihbarat kurumları. Atılacak adımlar belki yüz yıl değişmeyecek. Böylesine büyük bir oyunun içinden geçiyoruz. O İsviçre şimdi yine oyunun içinde olacak gibi duruyordu. iki yüz yıldır mermi sesi duymayan, dokunulmayan, paranın ve fikirlerin merkezi olan İsviçre kendisini güvende görmüyor ve NATO için ciddi ciddi düşünüyordu. Tarafsızlığını sürdüremeyeceğini görüyordu. Bu çok önemli bir adımdı. Dünya savaşları bile pozisyonunu sarsmazken Ukrayna işgali tüm dengeleri bozuyordu. İsveç ve Finlandiya'yı yan yana koysanız bir İstanbul etmiyordu. Elbette özgül ağırlıkları vardı ancak İsviçre bambaşkaydı. Dünyanın yapıştırıcısıydı. Onlar bile eksen değiştirmek zorunda kalabileceğini hissediyordu. Durum bu kadar kritik hale gelirken NATO canlanıyor, herkes Amerika'nın yanına koşuyordu. Beyin ölümü gerçekleşen NATO'dan can kurtarana geçiliyordu. Az zamanda büyük işler yapılıyordu. Bütün kartlar tekrar karılıyordu.
Avrupa ile Osman Kavala gibi, Selahattin Demirtaş gibi, Canan Kaftancıoğlu gibi dosyalarla karşı karşıya gelindiği sır değildi. Avrupa, Türkiye üstündeki baskısını artırmak isteyecekti. Son günlerde tartışma alanı haline getirilen Sadat konusuna da buradan bakmakta fayda vardı. Belli ki başka adımlar da gelecekti. Ankara'nın NATO'ya girmek isteyenlere el freni göstermesini de böyle yorumlamak doğru olacaktır. Her ülke yerini alıncaya kadar türbülans sürecek gibi.